Bizim Paşaçayırı'nda içme sularımızın sağlandığı e, kuyularımız var. O kuyulardan e, gelen bir hattımız e, Buçuktepe'deki e, beş bin tonluk depolara e, bir isale hattı çekiyoruz şu an. sekiz yüzlük e, H D P borularla. E, bu borularla bizim kuyulardaki suyumuzu depolara alacağız. Daha sonra yine e, sekiz yüzlük düktür borularla da oradan kavşağa kadar, yani orası dediğim su deposundan e, Carrefour kavşağına kadar bir hattımız olacak. Düktür boru hattı. O hatta ikiye bölünerek hattan birisi e, Ziraat Bankası kavşağına kadar devam edecek. Diğer hattımızda Olin kavşağına doğru devam edecek şekilde e, iş planlamamızın içerisinde e, bu şekilde. E, ilk etaptaki çalışmamız yaklaşık sekiz gün, dokuz günlük bir süre içerisinde depolara kadar e, geçecek olan hattımız devam edecek. Depolardaki işlemlerimiz bittikten sonra yaklaşık bu da bir ay sonrası ikinci o bahsetmiş olduğum düktür borular, e, çek, düktür boruların çekimine başlanacak. Hafta, bir hafta on gün içerisinde bu çekmiş olduğumuz hattı depolara kadar ulaştırıp bizim kuyularla olan irtibatımızı oraya kadar getireceğiz, sağlayacağız.
Evet, depo tamam.
Daha sonra depo tamamlandıktan sonra da diğer işlemlerle beraber e, o düktür dediğimiz demir borular, içi özel emaye kaplı olan borularla e, hat devam edecek. Eski ve yeni yerleşim bölgesinde bu hatları tamamladıktan sonra su kesintisi hiç olmayacak e, kadar e, net olacak. Neden? Bu çekeceğimiz hatlar gördüğünüz gibi e, yani fotoğraflarda da göreceksiniz, yerinde de göreceksiniz. Bunlar taşıyıcı borular, kolektör boruları.
Hı hı.
Yani mevcutta bu borunun yarısı çapında olan e, borularımız e, asbest borulardı. Bunlar artık ömürlerini tamamlamışlardı. Hangi ömürlerini? Yaşam ömürlerini ufak bir sarsıntıyla kırılıyorlardı. Bunlar bir kez yaşanmayacak. İkincisi, su çıkmıyor dediğimiz bölümlerde, e, bölgelerde, yeni yerleşim bölgelerinde e, bu boru çapları yeterli değildi. Şimdi onların yerine işte onların iki katı çapında, yani sekiz yüzlük dediğimiz e, boru çaplarıyla kolektör oluşturacağız. Dolayısıyla e, bir borunun taşıma kapasitesi çapına göre e, Belli bir e, miktarda su taşıyordu. Şimdi bu çapı ikiye katladığımız için e, mevcuttaki şebekeye eski borular e, şu an yeterken biz onu ikiye katlayarak, o çapları büyüterek e, gelecekte yeni yerleşimlere de buralardan su verileceği için bu şekilde bir su sıkıntısı, su kesintisi e, olayı yaşanmayacak.
Tamam.